Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peki. Şimdi Musannif Hazretleri mastardan bize bahsedecek. Şimdiye kadar camitlerden bahsetti. Şimdi de müştakkun minhu olan, fiilin de aslı olan mastardan bahsedilecek. El masdaru mastar. Nedir? İsmul hadesi. Hadesin ismidir. Hades, eylem, iş. Başkasıyla kaim olan mana demek. Bu ondan sudur edebilir. Mesela darp gibi. Darp, darıptan sadır oluyor. Veya ondan sudur etmeyebilir. Uzunluk, kısalık gibi. Tul, kısar. Yani failin kendisinden sadır olmuyor yani. Meydana gelmiyor. Kendisine kaim olan manadır ama. Uzundur, kısadır. Tul, kısar. Bunların mastar. Uzun olmak, kısa olmak. Vurmak. Vurmak bir hadestir, bir eylemdir ve darıpla kaimdir. Ve darıptan sadır olmaktadır. Ondan meydana geliyor. Tul, uzun olmak. Kısar, kısa olmak. Bu da faille kaim olan bir manadır. Uzun olan kişi var, kısa olan kişi var. Uzun olmak, kısa olmak. Ama o gayirden, o failden sadır olmuyor. Hadesin ismi işte. Darbın ismi nedir? Mastar. Buna mastar deniyor. Tul, kısar. Mastar vezinleri var. Şeyde sarfta geçmişti. Katlun, fiskun, şulun, rahmetun, niştetun diye. 32 tane vezin sayılıyor. Öyle hades ki el cari vakı olan, cari olan ne üzerine? Alel fi'li, fiil üzerine cari olan hadesin ismidir. Şimdi fiil üzerine cari olandan murat nedir? Fiil mastardan müştaktır. Mastar müştakkun minhudur. Tamam.
Fiilin kendisinden, yani o mastardan iştikak etmesinden sonra mastar fiili tekit olarak vakı oluyor. Veya nev'ini beyan ederek vakı oluyor. Veyahut da adedini beyan ederek vakı oluyor. Celestü culusen. Celestü oturdum, oturma eylemini yaptım. Culusen oturmakla oturdum. Celestü celseten. Celestü cilseten. İşte buna ne denir? Fiil üzerine vakı olması, cari olması deniyor. Yani en yaka'a vakı olması mastarın ba'de iştikakil fi'li minhu, fiilin ondan iştikak etmesinden sonra fiilin üzerine vakı olmasıdır. Tekiden lehu. Onu tekit olarak celestü culusen. Ev beyanen li nev'ihi ev adedihi. Celestü cilseten. Beyanun li nev'il fi'l. Li nev'il culus yani. Celestü celseten. Bu da beyanun li adedil culus. Bir kere oturdum. Ve huve o mastar. Ne olduğu halde o mastar? Mine sülâsiyyi. Mine sülâsiyyil mücerret yani. Sülasi mücerretten olduğu halde mastar nedir? Sema'un. Yani sema'iyyun. Sema'un semaidir. Semaidir. İki türlü tevil edersin. Semaiyyun ey yani mesmu'un minel Arap. Araplardan işitilmiştir. Araplardan işitilmeye bağlıdır. Yani yetevekkafu ales sema. Yetevekkafu, tevekkuf eder, bağlı olur. Ales semai, Araplardan işitmeye bağlı. Zû semai yani işitme, duyulma sahibidir. Duyulacak ki bu mastardır densin. Evet, mastarın, sülasi mücerret mastarın adedi 32'ye kadar yükseltiliyor. Bu sarf kitaplarında zaten beyan edilmiş. Ve min gayrihi ve min gayri es-sülasiyyil mücerredi. Sülasi mücerredin gayrisinde olduğu halde, yani sülasi mücerredin dışındaki mastara gelince o nedir? Kıyasun. Kıyasiyun. O kıyasidir. Yetevakkafu alel kıyas. Kıyasa bağlıdır. Kaidesi, kuralı var. Kema tekulu. Senin dediğin gibi mesela. Tekulu dersin.
Ne dersin? Küllü ma kâne mâdihi ala ef'ale, mazisi ef'ale olan her fiil femasdaruhu ala if'al. Onun mastarı if'al vezni üzerine olur dersin. İşte küllü ma kâne mâdihi ala istef'ale, mazisi istef'ale vezni üzerine olan femasdaruhu, onun mastarı ala istif'alin, istif'al vezni üzerinedir dersin. Tekulu söylersin. Ehrace, ehrace ekreme babından ihracen diye gelir mastarı. Vestahrace südasi de istihracen diye gelir mastarı. Yukarıya doğru çıkar. Alleme, alleme mastarı gelir. Ta'limen. Ta'lim. İşte darebe gelir mastarı mudarabeten. Ve ya'melu amel eder. El masdaru mastar bil kat'i. Kesinlikle mastar amel eder. Ne gibi amel eder? Amele fi'lihi, fiilinin ameli gibi amel eder. Yani kendisinden türeyen fiil lazım ise mastarda lazım fiilin amelini amel eder. Kendisinden türeyen fiil müteaddi ise mastarda müteaddi ameli yapar. Ne olduğu halde amel eder? Peki ne olduğu halde amel eder? Madiyen, hale kevnihi madiyen. Geçmiş zamana delalet edici olduğu halde amel eder. E'cebeni, beni hayrete düşürdü, şaşırttı. Darbu Zeyd'in, Zeyd'in vurması, Zeyd'in dövmesi kimi? Amran, Amr'ı, emsi, dün. Dün dövmek. Dövme işi dün vakıf olmuş. Daha ne olduğu halde amel eder? Ve gayrahu ve gayre madin. Mazinin gayrisinde olduğu halde de, yani mazinin dışında, geçmiş zamanın dışındaki bir zamana delalet ettiği halde de yine mastar amel eder. Müstakbele delalet eder, hale delalet eder. E'cebeni, beni hayrete düşürdü. İkramu amrin, amrın ikram etmesi. Haliden, Halide ikram etmesi. El-âne, şu anda. Veyahut da gaden, yarın. Yarınki ikramı beni şaşırtıyor. İkram edecekmiş. Nasıl olur? Şimdi tabi bu amel için şart koşuluyor. Evet. Geçmiş zamana delalet ettiği halde fiilinin ameli gibi amel eder. İstikbale, hale delalet ettiği halde yine mastar amel eder. Ama ne vakitte? İzâ lem yekün, mastar olmadığı vakit, olmadığı zamanda. Nedir olmadığı zaman? Mef'ulen mutlakan, mef'ul mutlak olmadığı zamanda amel eder.
Yani mastarın fiili gibi amel etmesi meşrutun, şartlanmış. Neyle şartlanmıştır? Bi en la yekune mef'ulen mutlakan asla. Mef'ul mutlak olmayacak. Mef'ul mutlak olursa o zaman iki durum ortaya çıkacak. Bir, eğer mef'ul mutlak amili vücuben hasfediliyorsa o zaman mastar amel eder diyorlar. Amili vücuben hasfediliyor. Vücuben hasfedilmiyorsa o zaman amelde hak sahibi fiildir. Mastar değildir. Ve la yetekaddemu, tekaddüm etmez. Geçmez. Ne geçmez? Ma'muluhu, ma'mulül masdari. Mastarın mamulü geçmez. Ne üzerine? Aleyhi. Mastar üzerine geçmez. Şimdi niye geçmiyor? Çünkü mastar enli fiil muzari takdirinde olduğu için amel ediyor. En yadribe. Yani darbu orada en yadribe takdirinde. Ha. Enli fiil muzarideki mamul enin üzerine ne yapamaz? Takdim edemez. Dolayısıyla madem ki enli fiil muzarideki olan bir mamul enin üzerine takdim edemiyorsa şimdi onun fer'i durumunda olan masdardaki mamul ne yapamaz? Üzerine takdim. Yani o zaman fer'in asla şeyi lazım gelir yani. Eftaliyeti, üstünlüğü lazım gelir. Bu olmaz. Yani şöyle denmez. E'cebeni, beni şaşırttı. Tacüp ettirdi yani. Beni hayrete düşürdü. Amran darbu Zeyd'in. Zeyd'in amrı vurması olmaz. Amr ne yapamaz? Darb üzerine tekaddüm edemez. Ve la yudmeru, izmar edilmez. Mudmer, gizlendirilmez, zamir yapılmaz. Ma'muluhu, mastarın mamulü nerede? Fihi. Çünkü mastar manasına delalet etmekte faile ihtiyacı yoktur. Fiil öyle değil. İsmi fail öyle değil. İsmi mef'ul öyle değil. Bunlar manalarına delalet etmekte nispet vardır. Yani failleriyle beraber. Halbuki vurmak, faili düşünmeye girmiyor. Vurmak vurmaktı. Değil mi? Ama vurdu dediğin zaman vurma işini yapan biri lazım geliyor. Faile nispet düşünülmesi, taakkul edilmesi gerekiyor. Veyahut da vurucu dediğin zaman demek bu eylem kendisinde kaim olan biri mülahaza edilmesi lazım. Veya vurulmuş dediğin zaman biri vurulmuş yani biri. Bu darp birine vakı olmuş.
Evet ama mastar böyle değil. Mastarın ihtiyacı yoktur yani. Ve la yelzemu lazım da gelmez, gerekmez. Zikrul faili illa mastarın failinin zikredilmesi, yani ne mudmer olarak, ne muzher olarak, ne ismi zahir, ne de zamir olarak failini zikretmek lazım gelmez. E'cebeni, beni hayrete düşürdü. Darbun, vurmak, kime vurmak? Zeyden, Zeyd'e vurmak beni hayrete düşürdü. Bu vurmayı kim yapmış? Zikretmeyebilir yani. Tamam. Evet. Çünkü onun mefhumunda fail mülahaza edilmiyor. Mefhum değildir yani. Mastar. Dolayısıyla mastarın mefhumunu tasavvur etmek, düşünmek faile ihtiyaç duymuyor. Vurmaktır. Hadesin kendisidir yani. Tamam mı? Ama şey öyle değil ki mesela bir fiil. Fiilin manasının mefhumunu tasavvur etmekte üç şey vardır. Bir, hades var. Darabe dediğin zaman bunda bir hades var. Yani o bat, ra, b harfleri, yani o maddesi masdara delalet ediyor. Darba delalet ediyor. En yekune ala vezni feale, feale vezni olması da zamana delalet ediyor. Bir de fiildir. Fiil, faille kaimdir. Ne vardır fiilin mefhumunda? Bir de nispet vardır. Failine nispeti vardır. Evet. Fela yetevekkafu tasavvuru mefhumil mastarı. Mastarın manasını tasavvur etmek bağlı değildir. Aleyhi, alel faile. Faile bağlı değil. Fail olmaz. Zaten dikkat edersen emsilede ne yaptık? Nasran. Mastar gayrimimi manası yardım etmek. Demedik ki bir gayip eğer. Ama ismi failde ne diyorsun? Yardım edici birer. Efendim yardım olunmuş birer. İlla oraya failini ne yaptık? Takdir ettik yani. Ve yecuzu caiz olur ne izafetuhu, izafetul masdari, mastarı izafe etmek, muzaf kılmak nereye? İlel faili, failine muzaf kılmak caizdir. Menviyen yani tenvinli bir şekilde amel ettirmek caiz olduğu gibi Mesela işte e'cebeni, beni hayrete düşürdü. Darbun vurmak. Kimin vurması? Zeydun. Zeyd'in vurması. Kime vurması? Amran, Amr'a vurması. Gaden. Veyahut da el-ane. Tamam. Ve yecuzu caiz olur. Ne caiz olur? İzafetuhu. İzafeti caizdir ilel faili. Az önce faile muzaf olarak da okuduk mesela. E'cebeni darbu Zeydin Amran el-an. Darbun Zeydun Amran el-ane. O da. Failini tenvinli bir şekilde de getirirsin. Mastar faili de ne yapabilirsin? Muzaf kılabilirsin. Bunun örneği de var Kur'an-ı Kerim'den. Velevla def'ullahin nase. Velevla def'ullahi, Allah'ın def etmesi, savması olmasaydı, ennase, insanları böyle birbiriyle savması olmasaydı ne olurdu? Yeryüzü fesada uğrardı. Def'ullahi, def'in faili kimdir? Def eden kim? Allah.
Evet.
Evet. Kimi def ediyor? Ennase, insanları. Evet. Velevla def'ullahin nase ba'dahum bi ba'din lefesedetil erdu. Değil mi? Evet. Fakat yuzafu, bazen de muzaf olur. El masdaru, masdar nereye muzaf olur? İlel mef'uli, mef'ule de muzaf olur. İster mef'ulü bih olsun, ister mef'ulü fihi olsun, ister mef'ulü leh olsun. Mastar ne yapabilir? Muzaf olabilir. Darbul lissi el celladu. Darbul lissi, hırsıza vurması. Kimin vurması? El celladu, celladın hırsıza vurma. Darbul lissıdaki lıs mef'ulü bihtir. Fail el cellattır. Darbeden cellattır. Darbedilen madrub lıs, hırsız. Darbul lissi el cellad. Burada mef'ulü bihine muzaf olmuş. Onun örneğidir. Misalul izafeti ilel mef'ulü bihi. Ma zikril faili muahkhara. Fail de muahharan zikredilmiş. Peki. Darbu yevmil cumaati. Darbu yevmil cumaati. Bu da mef'ulü fihe muzaf olmuş. Darbu tedibi. Tedipten dolayı dövmek. Bu da mef'ulü leh muzaf olmuş. Ve i'maluhu, mastarı amil kılmak. Ce'lül mastarı amile. Ve i'maluhu, i'malül mastarı, mastarı amel ettirmek, amil kılmak. Ama ne oldu halde o mastar? Mültebisen billami, eliflamlı olduğu halde. Başında eliflam var. Et darbu şeklinde olduğunda amil kılmak galilun, azdır.
Yani mastar eliflamsız olduğunda amel etmesi çoktur. Eliflamlı olduğunda amel etmesi azdır. Niye? Az önce söyledik. Mastar ne takdirindedir? Enli fiil muzari takdirindedir. Fiil muzariye eliflam gelmez. Değil mi? Eliflam gelmez. Eliflamsız olması lazım o zaman. Ha, peki nasıl ki fiil muzari, enli fiil muzari lam-ı tarif dahil olmaz. Öyleyse masdara da amil olduğu zaman da lam-ı tarifin dahil olmaması gerekir. Çünkü mastar enli fiil muzari ile mukadder takdir ediliyor. Peki ala kılletin buna cevaz verilmiş. Olur dediler. Değil mi? Az da olsa olur dediler. Burada yani enli fiil muzari ile takdir edilen mastarın arasını ne yapmak için? Ayırmak için. Burada ne yapıldı? Cevaz verdiler. Fakat bu Kur'an-ı Kerim'de marife olarak bir mastar gelmiş de amil olmuş. Bu Kur'an-ı Kerim'de vakı olmamış. Fail ve mef'ul de amil olarak gelmemiş ama harfi cerle amil olarak gelmiş. La yuhibbullahul cehra bis-su'i. El cehra bis-su'i. Anlaşıldı. Fe in kâne eğer mastar olursa mef'ulen mutlakan, mef'ulun mutlak olursa o zaman fel amelu, amel neye aittir? Lil fi'li. Fi'le aittir. Şimdi mastarla fiil karşı karşıya kaldığı zaman amel de güçlü olan fiildir. Mastar değildir. Dolayısıyla mesela darabtu darben zeyden dedik. Darabtu darben zeyden. Şimdi bu zeyden mef'ulü bihini nasbeden darabtu fiili midir? Darben mef'ulü mutlağı mıdır?
Doğru.
Darabtu fiilidir. Çünkü amelde güçlü olan fiildir. Burada mezkür fiil. Mahzuf olsa yine fiil, mahzuf fiil amil olacak. Mesela şöyle dese darben zeyden. Zeyde vurmakla yani vurdum demektir o. Darabtu fiili mukadder olan, mahzuf olan darabtu fiili orada nedir? Amil. Ve inkâne eğer olursa o mastar, yani mef'ulü mutlak vakı olmuş olan mastar olursa vakan bedelen minhu. Tamam. Bedelen minhu yani bedelen minel fi'li. Fiilin yerine kaim olmuş olursa ne demek? Lazimel hazf olursa fiil. Vacibel hazf olursa fiil vacip olarak hasfedilmiş olursa sakyen sakyen zeyden.
Evet. Burada sakyen zeyde sakaytu mu nasbetti, sakyen mi? O zaman diyorlar ki sakaytu da nasbedebilir. Kuvvetli olduğu için. Lazım el hazıf olduğundan dolayı mastarda ne yapabilir? Fiilin yerine kaim olmuş olarak amel etmiş olabilir. Fevechani, o zaman iki vecih caizdir. Yani feyecuzu caizdir fihi fil mastar ellezî huve mef'ulun mutlaku mef'ulun mutlak olan o mastar ki ama yakau vakı oluyor bedelen minel fi'li. Fiilden bedel olarak vakı olan o mef'ulun mutlakta caizdir. Ne caizdir? Vechani. İki vecih caizdir. Amelül fi'li. Birincisi fiilin amel etmesi caizdir. Lil esaleti. O asıl olduğundan dolayı ve güçlü olduğundan dolayı. Ve amelül mastarı. Mastarın amel etmesi de caizdir. Lin niyabeti. Efendim, o fiilin yerine artık kaim olmuş. Yani fiilin yerine kaim olduğundan dolayı. Sakyen Zeyden. Sakyen Zeyden. Sakyen Zeyden'deki Zeyden mef'ulü bihini sakaytu, sakyendeki sakaytu fiili de nasb etmiş olabilir. Sakyen de sakaytu'nun yerine kaim olduğundan dolayı o da nasb etmiş olabilir. İki vecih de caiz. İmam Sibeveyh mastarın amel etmesini kabul ediyor. Sirafi ve ona tabi olanlar da diyorlar ki hayır, her ne kadar fiil vacibel hazf olarak hasbedilse de yine amil orada fiildir diyorlar. Evet. Geldik ismi mef'ule. İsmi faile.